Selamlar herkese, ben Caner. Bugün top lane'de Riven oynuyorum ve karşımda Darius var. Hem de Ghost girmiş. Darius'a karşı nasıl maç taşınır, nasıl Riven oynamanız gerekiyor elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi bakıyorum karşıya. Darius var, Rek'Sai var, Smolder, Kalista ve Camille. Kesinlikle ilk eşya yırık gökyüzü alacağız. İkincisi Tiamat alıp sonra kararma gideceğiz arkadaşlar. Bu adam W ile başlamış.
Yapma ya.
Tehlike diye bağırıyordu. Bir tane vuracağım sana. Güzel. Güzel, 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 güzel. Potunu kullandı. Benim için aşırı worth arkadaşlar. Şimdi erkenden 2 olan burayı kazanıyor gibi. Böyle birkaç tane vuruştuk ama ben bir pot daha basıyorum. 2 oldum. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, takasımız bayağı iyi oldu. Şu anda keserim. Vallahi W'm de geliyor. Acımam, keserim ona göre. Derken lane'i pushlamış olduk. Support Camille ne alaka peki? Ah, yemedim onu. Vallahi yemedim onu. Farm'a yaklaşacak. Double atıp kesiyorum farm'a vurmasını. 3 oldum. Biraz daha dürttüm. Bu şekilde rakibi darlıyorum. Güzelce bir darlamaca. Ah, onu yemeydim iyiydi mesela. Allah'tan farm vardı, bana vurmadı. Güzel kapışıyoruz ya, hoşuma gitti. Bir tane daha dürttüm ufacık şöyle bir. Güzel takas girdik yine arkadaşlar. <laughs> İkimiz de yerimize durmuyoruz. Ben sevdim bunu. At E'yi bakalım. Güzel. Bir tık bait attım sana. Bir tık bait attım. Şunu yapmak için bait attım. Güzel. Kanamaya ölmem değil mi? 128, 110 can, 81 can. Ölmedik. Teleport olmadığı için burayı push diyeceğim. Ben burayı pushlarken sizler de çayınızı kahvenizi alın. Arkanızı yaslanın. Bu videoya özel sizden 1000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ve ölüyoruz galiba burada. Mı? Flash'ımı kullansam o da flash atacak. Ama lane'de flashsız kalacağım. Atmak istemedim. Çekiç aldım. Bu videoyu sizden 1000 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. O halde devam edelim. Güzel takas girdim. Çıkıyorum buradan. Flash'a flash. Flash'a flash. <laughs> Let's go. Blue Pill'in ürünü olduğu için flash'tan sonra rakibi yakalayabildim. Bir de flash attım. Yine hızlı koştum. O yüzden Blood Pill'in ürünü OP diyorum. Her zaman bu ürünü alın arkadaşlar. Kesinlikle burayı hızlıca ittireceğiz. Buradan bir sürü farm kaybedecek Darius. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Rakibin botu var, bende bot yok. Koşmasından dolayı beni yakalayabilir ve bana sıkıntılar yaşatabilir bu arkadaş. 6 olacağım. Koridor bana pushluyor. Farmları şöyle kenara çekip aynen burada eğer lane'i freezelersek bizim için bomba. <laughs> Tertemiz oldu. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayatınız? Umarım her şey yolunda ve güzeldir. Birazcık farmları şöyle bir tıraş etmek istiyorum. Tıraş demişken benim tıraşım da geldi arkadaşlar ama benim berber sürekli geziyor. Öyle. Abdullah abi öyledir yani. Abi neredesin diyorum. Yengenle beraber İzmir'e gittik kardeşim. Çocuğu diyor bıraktık diyor anneye. Geziyoruz diyor. Sen ne yapıyorsun? Abi diyorum tıraş. Ben yokum. Abi tıraş Eskişehir'e gittik kardeşim yengenle. Adam aile babası ve geziyor yani sürekli. Benim ense oldu. Kocaman gene uzadı. Abi gel. Arada bakıyorsun videolarıma bari. Mesajlarıma cevap vermiyorsun. Buradan beni görüyorsan buradan gel yani. Lütfen gel de bir tıraş ede beni. O da 6 oldu. Önce 7. seviyeye çıkacağım.
Chaos, nothing remains.
Seviye farkından güçleneceğim ve agresif oynayacağım. Bu şekilde oynarsak bence winleriz. Aha da 7 oldum. Üstünlüğü kurduk. Şu an farm da aldırmamaya başladım derken Camel geldi.
Rises from conviction.
Onu yemem ya. Vallahi Camel geldi. Rahatlaştın Dari. He? <laughs> E'sine güzel bir dodge. Vallahi burada kule altı biraz farmlayacağım.
Cowardice will be the first to fall.
Güzel takas girdik. Şöyle ele çıkacağım geri. O da E atar belki. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. Rek'Sai'yi buradan kurtçukları aldı. Kesinlikle bana buradan gank deneyecektir arkadaşlar. Bak totemi gördünüz. Ben buraya görüşlerimi açayım da. E'sini kullanamadı. Girdim. Yok, hata yaptı. Böyle bir giriş yapmaması <laughs> gerekiyordu. NT Darius'cum. Ghost'unu aldık. 8 olacaktım zaten girdiğimde. Kesince 8 olduk. Burayı pushluyorum. Oo sen ne diyorsun? Yarık gökyüzü bitmiş arkadaşlar. Botumuzu da aldık. Totemi de aldık. Eyvah eyvah. Şimdi koşalım koridora. Çok rahatlaştık. Hemen bir Tiamat. Kararma. Sonra Ionia alacağım. Bakıyorum karşıya. Bize Vahşi Hydra değil de sanki itikatsız daha iyi gider gibi bu maç. Bilmiyorum, duruma göre karar vereceğim. Belki sustain lazım olur. 9 oldum. 2 seviye fark açtım. Şimdi arkadaşlar burada prio dediğimiz olay var. Üstünlük sağlamak. Ben rakibe karşı üstünlük sağlıyorum. Ne oldu? Buradaki farmı kaçırdı. Buradaki farmı almak istediğinde rakibe doğru üstüne koşarsam üstünlüğü aldığım için yaklaşamıyor ve farm kaybetmeye başlıyor.
That which must
Yani acele etmeye gerek yok burada. Adamı keseyim koşayım demeyin. Farmları olabildiğince yavaş ittirmeye çalışın ki adam farm kaybetsin. Buradaki farmları kaybetmeye başlasın. Gördüğünüz gibi 82'ye 59 farm oldu. Mesela şu farmı almaya çalışacaktır. İzin vermiyorum. Ben bu farmı alıyorum, bu farmı aldırmıyorum. Ha, aldı mı bak şimdi ne olacak? O farmı aldıysan böyle hasar yersin diyorum. Vurabildiğim kadar vuruyorum adama. Cezalandırıyorum. Peki şimdi ne olacak biliyor musunuz? Dive attık arkadaşlar. Double cast atacağım. Ultim atacağım. E flash ulti WQ yapacağım. Açtım. Şöyle arkadaşlar. O da flash attı üstüne. Buradaki bütün farmları kaybedecek. Darius'un oyunu burada biter. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara başladım. Haberiniz olsun.
Hepinizi bekliyorum canlı yayınlara. Muhakkak uğrayın. Bir wave daha aldım, çıkıyorum. Ben buradan çıkarken size küçük bir duyurum daha var arkadaşlar. Instagram adresim casping.jpg. Buradaki 14 mesaj size ait. Canlı yayınlara paylaşıyorum. Bütün DM'lerinize bakıp sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Takipleyin. Sohbete de açığım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her şey lol değil. Hayattan da konuşabiliriz yani. Ionia bitti. Şimdi Tiamat alacağız. Rek'Sai geldi. Şöyle bir şey yaparsam. Çok güzel. Darius üstüm oynar mı acaba? Oynayamaz. Yine üstünlüğü aldım. Bakın farmları aldırmayacağım. Şuradaki farm mesela kaçıyor. Üstüne koşup 2 seviye diff olduğu için adama üstünlük sağlamaya çalışıyorum böyle falan. 78'e 108. 30 farm farkı açmışız. 5 kilo önündeyim. Arabayı da alamadı. Oyunu bitti gibi bir şey arkadaşlar Darius'un. Hatta bitti ya. Şu farmı almaya çalışacak mesela. Aldırmıyorum. Cezalandırıyorum. <laughs> Bana göre top lane eşittir ya dondurun koridoru ya da yavaş ittirin. Perma ittirmeyin arkadaşlar. Eğer böyle alamete falan gitmeyeceksiniz. Çok güzel bir taktiktir bu. Gerçekten lig çıkmanızı etkileyecek bir olay. Haberiniz olsun. Tamam. Şimdi buradan çıkalım bakalım bir Rek'Sai'yi. He, Direkt side'da. Ben base'liyim. Tiamat'ımı bir alayım bakayım. Rek'Sai'yi çaldı mı? Vallahi helal olsun kardeşim. Rakip bakip ama helal. Diyecek bir şey yok. Tiamat'ı aldım. Uzun kılıç aldım. Arkadaşlar 31.000 kişi olmuşuz ya. Hepiniz hoş geldiniz. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler. Like'da kalın, abone olun. Umarım 40.000 abone en yakın vakitte ulaşırız diyorum. Let's go. Camille geldi.
Harness emotion. Chaos will burn your soul.
Tamam.
Hesitation.
Derken Rek'Sai mi geliyor? Bir dakika, ben belki burayı bir oynayabilirim. Ah yetmedi. Ignite'ım vardı, kullanamadım arkadaşlar. My bad. Ve bu oyun sustain lazımmış. Onu öğrenmiş olduk. NT diyelim.
My belief is absolute.
Dive'lar mıyım ya? <laughs> Gene flash'ı boşa gitti bu adamın ya. Hızlıca burayı ittiriyorum arkadaşlar şimdi. Support Camille'la... Oha!
Patience isn't a
Ulti atsa keser gibi. 3 level diff var ve support Camille arkadaşlar. Ama niye biliyor musunuz? Çünkü yırık gökyüzü ve kararma bitmiş. Ben her zaman diyorum, yırık gökyüzü kararma biterse o karakterden korkacaksınız. Tıpkı 400 gold sonra bizim de bittiği gibi eşyalarımız.
I will order.
Aldım onu. Böyle bir gir çık yaptım arkadaşlar. Kalisti alırız. Helal. Smolder, Smolder.
Order revealed.
Vay güzel dodge attı.
Helal lan. Oha, doja bak. Brom vallahi sana helal olsun. Çok güzel dodge attın gerçekten. Smolder. Kardeşim kliklerin çok iyi bu arada yazdım. VP. Kararlamayı aldım. Uzun kılıç aldım arkadaşlar. Hayatsızlık kanka başka bir şey değil demiş. Bir de bence bu SC diyor. Script mi bilmiyorum. Sanmıyorum script olduğunu ya. Bilmiyorum, bana script gibi gelmedi. Yani olabilir şimdi, bilmiyorum. <laughs> Selam Darius. <laughs> O nasıl gelmek? W'yu açmış bir de gülüyor. Ha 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 diye. Al sana kardeşim. Geldin mi? Şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Böyle atlayıp Kalista'ya ulti. Hop. Ah lan NT bu arada. Neyse. Fight'ı çok uzattık. Ondan dolayı. Vaşadrımız da bitti. Ölümün dansı gider arkadaşlar. Build'imin tam halini söyleyeyim. Ölümün dansı Westerak bu maça cillop gibi gider. Ama o kadar uzayacağını düşünmüyorum. Oyun biter gibi burada ama midde fight yapmak yerine direkt girsek mi? Baron mu yapsaydık acaba? Yo, takım bayağı parçalıyor arkadaşlar. Zafer'in ışığını görüyor gibiyim hocam. Smolder ne güzel vuruyor öyle. Bir double cast hak etti bence Smolder. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Değil mi? Şöyle bir... Ay güzel flash attı ha. Olabilir mi? Script diyebilir misiniz? Az önceki fight'ta da cleanse attı benim W'me. Gözümden kaçmadı değil. Çaktırmadım da. Burada fight yapmak yerine bottan ittireceğim. Bak buradaki farmlar mesela beni ittir oyunu kazan diyor. Vurdum kanka kritiği. <laughs> Bir şey diyeceğim. Smolder'da var bir şeyler ha. Dur bakayım. Tamam vazgeçtim, yokmuş arkadaşlar. Ya da var. Güzel atmış lan. Tersine atmış ultiyi. Ben ultiyi mi istiyor sandım. Yok yok, adama SC demiyorum ya. Ya iyi oynuyor ya bilmiyorum. <laughs> Güzel. İlk maçımız bitti. İkinci maça geçelim. Ben ölmeyeyim. İkinci maçımıza geçebiliriz arkadaşlar. Let's go diyelim. Evet, ikinci maç başladı. Şansımıza karşımıza yine Darius geldi arkadaşlar. Bu sefer Ghost tutuştur. Ignite Ghost şeklinde. Flash'ı yok. Flash'ı olmayan Darius sıkıntı mıdır? Göreceğiz. Şöyle farmları kırpıyorum kral. W'yu kaçırdı. O yüzden vuracağım şöyle bir tane. 2 olacağım.
Trust maligns the spirit.
Güzel takas girdik bence ama. 3 oldum. Şöyle farmları alayım bakayım. Şunu alacağız. Şu farmı da alacağım. Bir tane daha pot basacağım arkadaşlar. Viego flash yok. Koşayım mı oraya? Çıkar mı bir şey bana? Vallahi çıkabilir biliyor musun? Çıkabilir bana bir şey arkadaşlar. Oğlum görüyor musun? Ne yapıyorsun beni? Dur geleceğim oraya. Bir şeyler çıkacak. Tamam. Kime niyet kime kısmet. Ahri'yi kestim. Viego büyük ihtimal mavisine gidiyor arkadaşlar. Mavi basacağım. Ya da önce kurtlarını alacak. Şu an taptan farm kaybediyorum. Çok riskli bir şey yapıyorum. Derken Viego kestim arkadaşlar burada. <laughs> Tertemiz oldu ya. Çok hızlı tapa koşmam lazım. Farmlarım kaçıyor. Attırmam kankam. Kırmızı buff da var. Tamam bende o ya. Tertemiz. Oyun bitti arkadaşlar burada zaten. Ben burayı pushlayayım hızlıca. Sanırım base'leyemiyorum. Evet, bu farmları da almamız lazım. Maalesef. Okey. Şimdi base'leyebilirim. Viego galiba gelecek. Bana bir tık kinlendi.
Is a momentary trial.
Yine ilk eşya yarık gökyüzü gideceğim. Darius yanlış yaptı. Koridoru ittirdi. Farmları tutuyorum burada. İttirmiyorum. Acelemiz yok. Güzel takas girdik arkadaşlar. Vallahi bro ben de out olacağım.
Cannot fracture the light.
Beni çektin ama let's go. Ignite'ı da yok. 5 stack. Ignite'lı Darius ne kadar güçlü görüyor musunuz? Ama %100 kill alacağımı bildiğim için zorladım burayı. Yoksa zorlamazdım bu kadar. Daha rahat keserdim. Hemen pushlayalım. Plates almaya çalışacağım. Aynen şunu da almak istiyorum. Sonra base'leyeceğiz. Yarı gökyüzü bitiyor. Bu arada arkadaşlar Elomuz Zümrüt 1, Elmas 4 arası. Maçta şu anda 3-4 tane elmas. Geri kalan herkes Zümrüt 1. Haberiniz olsun. Öyle bir eloya sahibiz. Ghost bastı. Niye?
I move in radiance.
Yarı gökyüzü pasifi geldi. Hızlı koşacağım. W. Ah, düz vuruşum çıkmadı. <laughs> Ah lan. Ah lan. NT diyebilirim. Vallahi kesiyordum.
The dawn is coming.
Şöyle bir vuracağım. Mastery geliyor çünkü. Attım Ignite'ı da. Saldım Mastery'e. Flash yok zaten. Kesersin bence bro. Aa, kesemedim mi? Vallahi kesersin diye salmıştım. Olmadı. Burada bir dive'larız. Bakalım bir. Plate alalım buradan. Bir tur buradan proxy yapacağım arkadaşlar. Bro sende ghost yok.
I am the breath.
Let's go. Eyvallah bron yani geldiğin için. Gelmesen de keserdik ama VP. Roamlayan bir Thresh'imiz var. Peki ADC'miz botta can sıkıntılı bir durumlar yaşıyor mu acaba? Hani buraya geldin de ADC ne durumda acaba? Kanka yanlışlıkla bindim bu arada.
Together, we will.
<laughs> Yanlışlıkla bindim ben buna. Full click attığım için sağa sola sürekli. He, böyle bir sıkıntımız var değil mi bir de? Bir dakika Ahri'cim.
The demons seek to break you. He is his own master, but also his slave.
Attım dojo. Hasara bak. Yalnız Karma 0-3 ama bayağı vuruyor. Viego iyi oynuyor anladığım kadarıyla. Ahri free kill bence. Ama da bence free kill.
Will triumph.
R hadi. Hadi. Çok geç kaldı arkadaşlar. Direkt R'yi çıkartıp Thresh'in lantern'e basacaktım. Dönecektim de. Geldim geldim geldim. <laughs> Deli zikecek yazmış. Kanka atlayamadım buradan. Bazı casping problemleri arkadaşlar. Oluyor bazen böyle. Mekanik gidiyor geliyor. Kankam geldim sana da o flash olmadı galiba. Çok iyi diyecektim. Bir dakika. Helal. Lin var.
The light does not fear shadow.
Atlıyorum ben buradan. Kanka Viego ölmüyor. Bizim jungle'ımızda bekliyorlar vallahi. Hey. Gir master, gir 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 gir. Da herkes öldü mü? Gel bakalım Varus buraya. Tertemiz. Tertemiz. Viego efsane olmuş arkadaşlar. Haşmetli ile beraber Sundered Sky Kraken lop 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 vuruyor vallahi. Şöyle bir aldım. Onu da aldım. Bıraktım Ignite sana. O da ölecek. Ölmüyor mu? Ölmez ki bu adam. Bir dakika slowlama beni. Brom bir saniye be. Attık dodge'u gene. Kaçmaya çalışıyorum. Viego efsane bir şey olmuş arkadaşlar. Adam ölümsüz ve parçalıyor yani. Ne yaparız düşünüyorum şu anda. Engeçlerim ben bu arada. Güzel CC chain. Güzel CC chain.
Onu da aldım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Baron gel, Baron gel. Buraya aldık da hocam. Bu adam neymiş? Yok abi, yapacak bir şey yok. Ben vuramıyorum bu adama. Acilen ölümün dansı bitti. Karabaltayı bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kesemiyorum bu Viego'yu. Onlar orada fight yapsın. Ben buradan kule almaya çalışıyorum arkadaşlar. Aldım kuleyi. Tamam, Varus'u da kestik bir anda. Darius bana gelecek büyük ihtimal. İnhibitörü de açtım. Bence worth. Fight yapmaktansa hani bu tarz şeyler almak çok daha mantıklı bence. Mastery'i ne yapıyorsun kanka derken bir kişi aldı ama girmemek lazım sanki.
I am the storm.
Ölecek aga be, hiç kimse ölmüyor ya. Arkadaşlar kimse ölmüyor. Ölecek misin? Heh, takım helal. Darius beni tutmaya karar vermiş orada. İt abi biter. <laughs> Değişik bir oyundu. Güzel, kazandık. Değil mi? Değil mi? Helal. Oh! Ne maçtı be arkadaşlar. Umarım izlerken bir şey katmışımdır sizlere. Takipte kalın, abone olun. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.